İngiltere'de toplumumuza ait işletmelerin sayısı günden güne artıyor. Kameralarımızı geçtiğimiz hafta açılan İzmir Restoran'a çeviriyoruz. İzmir'e ait damak tadını, misafirperverliğini bulabileceğiniz özel bir mekan.
Kuzey Londra'nın en önemli caddelerinden Haringey Green Lanes yeni bir işletmeye daha sahip oldu. Londra Aktüel ekibi olarak geçtiğimiz günlerde açılışı gerçekleştirilen İzmir Restorant'a konuk olduk.
Seni gördüğüm günü sevdiğimi unutsam, bir başka dünya kursam, içinde sen olmasan.
Gerçekleştirilen açılışa vatandaşın ilgisi yoğundu.
Haringey Green Lanes Caddesi'ndeyiz. Yanımızda da Esnaf ve Sanatkarlar Birliği Başkanı Şefik Mehmet var. Güzel bir açılış, değişik bir atmosfer. Haringey Caddesi'ne yeni bir soluk geliyor herhalde. Siz neler söyleyeceksiniz efendim?
Şimdi önce burasının aşağı yukarı 2 seneden fazla dekoru oldu. Kıbrıslı bir arkadaş yaptı dekorunu. Haluk isminde. Haldun isminde. Bu arkadaş burayı parça parça başka yerlerden taşıdı ve burayı kurdu. Burası tarihi bir mekan. Tarihi bir yerdir burası. Buranın dekoru çok güzel. Bu akşam geldik burada. Buradaki yemekler, mezeler çok güzel. Haringey'e çok değişik bir renk kattılar arkadaşlar. Kendilerine hayırlısı derim, başarılar dileriz. Daima yanlarında olacağız ve başarılarının o devamını isteriz.
Anlamak çözmeye yetmez. Sensiz olmaz, sensiz olmaz. Gece geçmez, sabah gelmez, sensiz olmaz. Yeah. Kendi kendime sormadan duramadım. Yeah. Seni böyle istiyorum diye kovaladım. Niye? Kendi kendime sormadan duramadım. Niye?
İzmir Restorant'ın en büyük hedeflerinden biri de memleket havasını ve İzmir'in atmosferini Londralılara yaşatabilme. Bunun içinse her şey düşünülmüş.
İzmir Restorant'ın açılışı devam ediyor. Yanımızda da sahne alan sanatçı Devrim Çelik hanımefendi var. Kendisi bir süredir Londra'da yaşıyor herhalde. Sizi biraz tanıyalım efendim.
Merhaba, aslında ben bir süredir yaşamıyorum. Geleli 2 hafta falan oldu.
Ama Londra'ya tam olarak taşındım. Şu an işlemler devam ediyor. Remzi çok eski arkadaşım. Böyle bir şey açtığını söyledi ve beni buraya davet etti ve ben de onu tabii ki kıramadım. Uzun yıllardır müzikle uğraşıyorum, şarkı söylüyorum. Konservatuar mezunuyum, flüt çalıyorum. Buraya gelmeden önce de zaten Hollanda'da master eğitimimi yapıyordum. Onu tamamladıktan sonra artık daha İngilizce konuşulan, daha kendimi dilin içerisinde ait hissedebileceğim bir yere taşınmak istedim. Sanat çalışmalarıma burada devam edeceğim.
Harika. Bundan sonra İzmir Restorant'ta gelenler sizi dinleyebilecekler. Burada farklı bir konsept uygulayacaksınız herhalde.
Burası İzmir ruhunu Londra'nın içerisinde yaşatmak üzerine kurulmuş bir restoran ve biz de Remzi'ye bu anlamda çok inanıyoruz. Ben de bir İzmir aşığı olarak tabii ki de elimden gelen desteği göstereceğim ve sanatsal anlamda çalışmalarımı burada dinleyenlerimizle paylaşacağım.
Sorma, sus sorma, aşkın yıllarca hoş.
İşletmeyi Londralı'ya kazandıran isimlerse Londra Aktüel mikrofonuna konuştu.
Şimdi bu restorantın sahipleri yanımızda Hüseyin Korkmaz ve Remzi Güngör bizlerle. Önce Hüseyin Bey'le başlamak istiyorum. Bu restorantın uzun süredir üzerinde çalışıyorsunuz aslında. Konsept olarak da değişik bir konsept Haringey Caddesi'nde.
Ya tabii ki burada cadde olarak ilerisi için zaten görülüyor. Popülizmin arttığı, restoran kültürünün iyice ilerlediği bir yer. Ve burası zaten 1890 yılından beri restoran olarak dizayn edilmiş. Victorian House olarak bu bölgede kurulmuştur zaten. Haldun Bey'in bize önerisiyle zaten buranın iyi bir konsepte dönüştürülebileceğini gördük. Remzi arkadaşla buna karar verdiğimizde bu bölge için aslında restorantçılık açısından neyin gerekli olduğunu ve tam olarak burada biz nasıl rol alabiliriz şeklinde oturup uzun süre konuştuktan sonra aslında burada bir Ege kültürü veya daha doğrusu Türkiye'nin batısı olan bir kültürü biz buraya eğer nakşedebilirsek ve burada bu konsepti buraya uyarlayabilirsek gerek müziğiyle gerek yemek kültürüyle ve buranın dizaynına uygun bir şekilde buraya nakşettiğimiz takdirde burada başarılı olacağımızı düşündük ve bu bölgenin insanların gerçekten buna ihtiyacının olduğunu iyi bir şekilde görebiliyoruz. Doğal olarak Ege kültürümüzün yemeklerini ve daha doğrusu Anadolu kültürünün yemeklerini, çünkü içerisinde steaklerimiz de var, kebaplarımız da var. Bu yüzden buradayız. İnşallah başarılı olacağız. Başarılı olmak için bir şeyler yapacağız. Çünkü bölgede rekabetin de bir nevi fazla olduğu bir yer. Biz zaten gerek fiyat olarak gerek Burada yemeklerin kalitesi olarak yapabileceğimizin en iyisini yapıyoruz. Niyetimiz herkesin bir şekilde burada gelip eğlenebileceği, herkesin bir şekilde gelip burada yemek yiyip uygun fiyatlarla gidebileceği bir konsept kurmaya çalıştık. Umarım istediğimiz olur ve gerçekten buraya gülen insanların cebinde çok fazla parası olmadan mutlu bir şekilde karnını doyurup eğlenebileceği bir ortam oluştururuz. Temel niyetimiz bu yani.
Harika, biz de size başarılar diliyoruz. Bugün de kapılarınızı açmış bulunuyorsunuz misafirlerinize. Siz de bir İzmirli olarak buradaki gelen misafirlerinize İzmir havasını yaşatmak istiyorsunuz.
Valla tek gayemiz o. Biz 8 aşağı yukarı 9 yıldır Londra'da yaşıyoruz ama sadece şunu hedefledik. Dedik ki artık insanlar hani hep bir yediğimiz standart şeyler var. Bir lahmacundu, bir pideydi, artık bir şeydi. Ama biz de dedik ki artık bir Ege ürünleri, ne bileyim bir piyazımız olsun, bir favamız olsun, ne bileyim bir kız güzelimiz olsun, bir avcı böreğimiz olsun, bir İzmir köftemiz, bir tire köftemiz. Ya bunları insanlarımız tatsın istedik ve ya ben normalde müşteri olarak da en büyük sıkıntım şuydu. Herkesin hep yan yana ve dip dibe olduğu mekanlarda yemek zorundayız. Hani çünkü oturup da arkadaşınla bir şey yemek yediğin zaman yanındaki insanların konuşmalarını duyuyorsun. Biz istedik ki insanlar otursun, ya gönüllerince yesinler ve istedikleri şarkıları dinlesinler ve bu atmosferi yaşasınlar ve uygun bir fiyatla kalksınlar. Sadece bu hizmeti vermeye çalışıyoruz ve soruyor sanki güveniyoruz. Kesinlikle kendimize çok güveniyoruz ya. Ama insanlar hani şurayı gördükten sonra tabii ki istedikleri yere gidebilirler. Tabii ki istedikleri yerde yemek yiyebilirler. Ama biz kalitenin çok pahalı bir şey olmadığını insanlara göstermek istiyoruz ya. Biz kaliteyi herkesin kolayca ulaşabileceği bir noktaya koymak istedik. Tek hedefimiz buydu. Umarım başarırız. Başarmak için her şeyi yapıyoruz. Bütün gücümüzle mücadele ediyoruz. Dostlarımızla ayaktayız, arkadaşlarımızla ayaktayız. Ve her şeyden önce ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Ve ne yapmamamız gerektiğini de çok iyi biliyoruz. O yüzden sadece bunun mücadelesini veriyoruz. Ve herkese bir kere en azından buraya gelip şu konsepti, şu yarattığımız atmosferi bir görmesini diliyorum.
Haftanın belli günlerinde sanırım canlı müzik de olacak burada.
Çarşamba, Perşembe, Cuma günleri bir Tanju Okan'ımız olacak, bir Ferdi Özbeğen'imiz olacak ve muhteşem bir sesi olan bir arkadaşımız bizde olacak. İnsanlar yemeklerini yerken bunları dinlesin istiyorum ya. Çünkü bu bir Ege kültürü ve biz Ege kültürünü dibine kadar yaşatmak istiyoruz ya. Sadece bunu amaçlıyoruz.
Girişimciler hedeflerini böyle açıklarken tüm Londralılara seslendiler.
Son olarak bir şeyler söylemek ister misiniz?
Tabii ki bu bölgede gerçekten müziğe susamış. Bir şekilde burada insanları Tanju Okan'la, Ferdi Özbeğen'lerle bir şekilde buluşturmak istiyoruz. Bu kültürün burada canlı tutmak, bir şekilde insanlara müzik eşliğinde aslında Anadolu'nun o güzel renklerinin burada da sergilendiğini, Londra gibi bir dünyanın merkezi olan şehirde hiç de uzak olmadığını ve insanlarla buluşturmak için elimizden gelen her şeyi sonuna kadar yapmayı planlıyoruz. Temel niyetimiz burada insanlar eğlensin, yemeklerini yesinler ve gerçekten mutlu bir şekilde güler yüzle ayrılsınlar istiyoruz.
Bütün sosyal medya hesaplarımızda da İzmir in London diye hizmetteyiz. Çünkü gerçekten Londra'nın içinde İzmir'i dibine kadar yaşatacağız ya. Sadece bunu hedefliyoruz.
Temel hedefimiz dediği gibi burada sadece işte bir sokak değil burası.
Başka da hiçbir...
Aslında şu sokaktan yürümeye başladığınızda her kültürden bir değer görebiliyorsanız bunun içinde neden İzmir olmasın, neden İzmir bölgesi ya da Ege bölgesi olmasın şeklinde düşündük ve başlangıca İzmir'imizi koyduk. Sokağın başladığı yerdeyiz.
Deniz güldü halime, bir avuç su verdi elime. Biterse gözyaşın al dedi, doldur tekrar yerine. Alay ettiler benle, sen oldun bunlara bak sebep. Mehtap dedi gördüm ah onu, elinde kadın kolu. Deniz güldü halime, bir avuç su verdi elime. Biterse gözyaşın al dedi, doldur tekrar yerine.